Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yılan oyununu oynayacağız. Mehar Mehard Games yazacağım. Mehard Games. Evet arkadaşlar, videomuzu geçmeden video like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video yirmi like gelirse sevinirim. Games. Tamam, Games yazdık arkadaşlar. Hemen şundan başlayalım. Başladık arkadaşlar. Çok güzel bir oyundur. Unutmuşum ya, çoktur oynamıyorum. Ee, nasıl oynanıyordu ben? Onu unutmuştum. Ha! Lan nasıl oynanıyor bu be? Unuttum gitti. Ha, böyle yapılıyordu. Elimizle şöyleydi. Bu arada tabletten oynuyorum arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın derken bırak onları. Şöyle. Ay yendi be bizi arkadaşlar. Bu video güzel bir like gelirse sevinirim. Arkadaşlar hemen oynayalım şunu da, bir el daha atalım. Bunlar ne oluyor acaba? Ben unuttum bayağı bir. Bu videoya yirmi like gelirse sevinirim. Şunu öldüreceğim. Ben öldüremedim. Tüh be. Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı e, yazın. İnternetimi kapattırmadım. Reklam çıktı. Dur, internetimi kapatayım hemen. İnşallah internetsiz oynanıyordur. Şunu oynayalım bir tane de. E, arkadaşlar internetsiz oynanmıyor mu ne? E, açalım o zaman internetimizi. Hemen açtık. E, ay. Ha başladık be. Sonunda e, azıcık uzun yapalım burayı ya. Azıcık bu video uzun olmayacak zaten, bayağı bir o kadar on dakika olmayacak artık. Ya Brawl Stars fena oynarsak on dakika olur. Minecraft oynamayı istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar hiç bence şey etmiyorsunuz ya. Dinlemiyorsunuz beni. Brawl Stars'dayım gibi hissettim kendimi var ya arkadaşlar. Tut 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 tut. Hadi bakalım kim mi? Mehard Games mi o mu? Ah, o beni yenebilir ha. Eskiden de çekmiştim bunu ben. Hmm, yılan oyunu oynuyorum diye bir tane daha çekmiştim. İki tane olmuştu. Üçüncü olacak bu da, yılan oyunu oynuyorum üç. Ee, bu bu arada bu video yirmi like gelirse sevinirim. Bu yılan oynama şerefine. Burada biri mi ölmüş acaba? Bir... Oo, arkadaşlar şunlara bakın, şansımıza görüyor musunuz? Oha oha, topla topla topla. Yürümekten yoruldu adam. Ay topla. Lan topla topla ya. Heh. Alamıyorum alamıyorum. Al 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 al. Topla topla. Adamsın be. Çok güzel topladı arkadaşlar. Gördünüz mü? Uf, şansımıza gitmiyor ok. Herhalde ok yapacağız. Ok. Hani var ya şu takip ettiriyor bize işte arkadaşlar bu arada. <laughs> Yalan bu ne lan? Ay bana mı değdi o? Bana mı değiyor? O bana mı değiyor? Ben mi ona değeceğim? Bana ne? Ay nasıl bekliyor arkadaşlar? Böyle içime almasam. İnternet azıcık zor çekiyor bu arada. Ay oo, nasıl oldu?
Arkadaşlar reklam çıkıp duruyor. O yüzden kapattım artık. Reklam çıkamayacak interneti. E, kusura bakmayın siz de yani. Bunlar her videoda olur arkadaşlar. Şunu bir gebertsek hemen ya. Bu arada bazen mobizenler de sıkıntı ediyor. Hoppam. Buranın oyuncusu prosu benim. Oğlum siz kime kalkışıyorsunuz oğlum? Mehard Games kraldır kral. Ya P S atalım. Gelin Brawl Stars'da arkadaşlar, isimlerinizi ıt verelim. E, oradan atabiliriz. Benim on yedi bin kupam var neredeyse oğlum. Zaten oldum, yıldız puanları almışım Brawl Stars'da da. O yüzden o yıldız puanları yüzünden beni içine almaya çalışıyor. Bakın arkadaşlar ya. Ben bunu içine almam lazım. Hop bam hop bam hop bam hop bam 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 baba pro benim. Ya baba pro işte ya, baba oyuncu yani anlamında. Ye ye ye, gel buraya ya, ben seni kafaya taktım ya öldürmeye. Gel bakalım buraya. Hop bam hop hop. Tutacağım seni, tutacağım tutacağım. Arkadaşlar bu arada yirmi like gelirse sevinirim. Lan seni tutacağım. Lan kendine döndü ya şöyle. Ya size hepinizi geberteceğim. Daha demin çok şanslıydık. Ya şu an şuna da kafayı taktım. Ama ya yuvarlak dönüp duruyorlar arkadaşlar bunlar ya. Hop bam hop bam hop bam bam bam. Arkadaşlar bu video uzun olmayacak zaten, on dakika on dakika beklemeyin. Söyleyeyim yani buradan ben. Ya azıcık hızlanma vardı değil mi ya? Ama yıldızlarımızı kaybediyoruz. Küçük küçülüyoruz azıcık derken öldük be. Öldük öldük öldük. Arkadaşlar bu arada son bir el atacağım ben artık. Ee, neyse arkadaşlar burada da bitsin video. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.